Evet, beyler, bey baba ve değişik isimli kadın. Lafı çok uzatmayacağım. Arkadaşlar, başımızdan kötü bir macera geçti. Bu işte epeydir bir uzadı gitti. Dün bir karar verdik. Bu dizi çekilecek. Benim adım Şenol, soyadım Baytarsa bu iş çekilecek aga. Aha buraya yazıyorum. Nereye yazayım lan?
Buraya.
Aha buraya yazıyorum. Bu iş kesin çekilecek. 2 güne setteyiz. Herkes hazırlıklarını ona göre yapsın ha.
Arkadaşlar, bir süreç yaşıyoruz. Sancılı bir süreç. Aksilikler yaşandı, yaşanmadı değil. Ama bitti çok şükür. Arkadaşlar, biz bu ekibe güveniyoruz. Siz de bize güvenin. Pilot çekilecek, bu dizi PT1'de yayına girecek.
Hadi inşallah hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Ben aşağıdayım, ayrıntıları siz konuşun.
Arkadaşlar, ey ekip! Şimdiye kadar elinizden geleni yaptınız. Aç kaldınız, açıkta kaldınız. Şimdi sıra bizde. Elimizden geleni ardımıza koymayacağız. Her ne şartla olursa olsun çarşamba 9'da set başlar. Geç kalanı Hakkı çok kötü haşlar. Anlaşıldı mı ekip?
Ulan Hakkı Bey, madem ekiptik, madem güzeldik, madem elimizden gelenin en iyisini yapıyorduk, neden hiç ara ateşleme yapmadınız lan? Ha? Meslek hikayeleri ödemelerinin bir kısmı hala duruyor. Sen böylesine güzide bir ekibi aç bilaç bırak, ondan sonra gel buradan utuğu daya, gazı ver. Olur mu ulan öyle ayıp?
Diyemedim ya lan. Ama iyi yaptım bence. Adamlar güzel konuşuyor oğlum. Hırslanmışlar bayağı. Kızmışlar sanki. Onlar bu gazla yönetmen de bulur.
Gençler, aman diyeyim burada konuştuklarımızı kimse görmesin, duymasın.
Gündüz 12 Ken Loach filmi abi. Şu an İstanbul'daki en ıssız yer burası. Rahat ol.
Dalga mı geçiyorsun lan aklın sıra? Ha? Burada gene 4 kişiyiz. Çalgı çengi de o da yoktu.
Oğlum az bir susun ya. Gençler, aklıma çok güzel bir fikir geldi. Kaç senedir setlerdeyiz? Kaç tane yönetmen gördük? Ne yapıyorlar? Allah aşkına ya ne yapıyorlar bunlar? İşte motor, kestik, senin repliğin niye yok? Tatlıyı kim ısmarlayacak? Kurtlar Vadisi niye hala reyting alıyor? Sete gelen ilk kızı kim götürecek? Var mı ötesi?
Şimdi Muratçım, yönetmen de kendine göre bir dünya yaratıp o dünyanın...
Aslında o dünyayı da senaristler yaratıyor be Ahmet. Yani ben işin mutfağından geldiğim için biliyorum tabii biraz.
Sadi, iyi kötü yönetmenin de bir fikri vardır. Atmosferini kurduktan sonra onun...
Ya Allah aşkına Ahmet ya, Volkan Atlisi bana ne atmosfer yaratacak? Volkan lan! Az kalsın yönetmenimiz oluyordu işte. Oğlum o adam hayal eder, ben yaparım. Bakınız Aşkın Özdemir.
Oha!
O da öyle derdi.
Oha!
Evet. O manada değil. Siz bana odaklansanıza bir ya. Niye konsantrasyonunuzu bana vermiyorsunuz? Sadi, Ecevit, burası sizi ilgilendiriyor. Yarın hep beraber yapımcıya gidiyoruz. Ve siz diyorsunuz ki bundan sonra diziyi biz yöneteceğiz. Nokta net.
Oğlum evet. Ahmet'le ben yöneteceğiz. Siz de bunu söyleyeceksiniz. Olay bu.
Ne diyorsun lan?
Ne diyorsun lan? Bu kadar basit işte kardeşim. Hem yöneteceksin hem oynayacaksın Ahmet Kural. Yeşilçam'ın tarihi yönetmen oyuncularla doludur oğlum. Allah aşkına ya Türkan Şoray'ın kaç tane film yönettiğini sen biliyor musun?
İkili zor olur ya. Üçlü yapalım biz onu, üçlü.
İkili Sadi.
3-3.
İkili Sadi.
3.
İkili Sadi. Oğlum bak Wachowski kardeşler, Coen biraderler, Taylan biraderler hepsi iki. Görüldüğü gibi yönetmenlikte azami sayı ikidir.
Murat ne işimiz olur oğlum? Oyuncuyuz biz lan.
Biz onu üçlü yapalım, üçlü. Niye biliyor musun? Şimdi böyle kritik bir karar vermeniz gerekir. Oylama yaparsınız. Birebir kalırsınız, dizi tıkanır. Bu yüzden 3 tane dizi bitti ya.
Sadece 3-5-8 oynamıyoruz abisi. Dizi film yönetiyoruz. Her şeyin ikilisi makbuldür. Üçlü gruba fanteziye girer. Ha saygı duyarım. Görürsem dururum izlerim. Fakat yapmam.
Murat bizim ne işimiz olur oğlum? Bizim işimiz değil bu.
Kardeşim sen şimdi benim müthiş ikili yönetmen fikrinde var mısın yok musun?
Yokum. Yokum, yokum. Ben Feride'ye söz verdim oğlum. Çabuk gaza geliyormuşum. İki laf duyunca dedi götün dedi fezaya eriyor dedi senin dedi. Ne diyorsun lan sen dedim. Hı? Ne diyorsun dedim.
Ne diyor?
Kızdım, küslük alttan aldım. Barıştık sonra da karıştık.
Sadi.
Efendim abi.
Ahmet'le konuş, ikna et. Ben gidiyorum lan.
Ne diyorsun lan? Film?
Ya ne filmi oğlum ya? Öğlen vakti film mi seyredilir? Baksana şuna festival filmi. Fanteziye girer. Ha saygı duyarım. Görürsem dururum izlerim ama yapmam yani. Zaten Ken Loach da eski samimiyetini kaybetmiş.
Kendi getirdi ilk kendi kaçtı ya lan. Benim de münirlik var lan. Sadi. Gidiyorum ben. En arka sıraya geçin.
Pilav yiyelim mi yine?
Boş ver ya, eve gidelim direkt. Evde yemek vardır.
Halan yaptıysa vardır. Annem pek yemek yapmayı sevmez.
Tabii tabii halama gideriz. Eniştem daha gelmemiştir bu saatte.
Bak ne diyeceğim. Ben sabah söylediklerini düşündüm.
Apartmanlı olanı mı?
Yani pek bir şey anlamadım ama... Bana bak ne diyeceğim sana.
Nasıl anlamadın ya? Her şey çok netti halbuki.
Bizim birbirimize tutunmamız lazım Sadi.
Ben de onu diyorum.
Bunlar her şeyi kendilerine yontuyorlar. Tamam sen de arkadaşlarısın ama yeri geldi mi seni de satıyorlar. Yani benim gördüğüm bu.
Yani şimdi satıyorlar demeyelim de. İkili olma sevdaları var evet.
Var canım.
Baksana filme çekime gitti paşalar. Bir haber bile vermediler gidiyoruz diye.
Ya bir arabada misal. Tek bir direksiyon vardır. İki far, dört tekerlek. Üçlü hiçbir şey bilmiyorum ben Sadi.
Üç kulaklı eşek var. Şarkıda geçiyor.
Hiç gördün mü o Sadi? Sen hiç üç kulaklı eşek gördün mü?
İşte orada onu yazar sordurtuyor. Cevabı neymiş ki?
Aynaya bak diyor. Dön de bir aynaya bak Sadi, ne görüyorsun?
Ne diyorsun ya?
Birlik olmamız lazım diyorum Sadi. Dörtlüyü boş ver, üçlüyü boş ver, ikili olalım biz.
İkili olalım diyorsun. Gerekirse birbirimizi kollayalım.
Kollayalım.
Tam destek yani. Arkamızı kollayalım.
Evet.
Tamam.
Tamam.
O zaman şer ittifakını kurduğumuza göre şimdi onlar düşünsün. O zaman ilk destek senden.
Benden.
Bana sizin markette bir iş ayarlasana ya.